Görüşürüz. Rüzgar Bey?
Yine mi sen ya? Sen niye sürekli adanın peşindesin acaba?
Ya nasıl Nihal Hanım böyle bir şey yapar? İyi de Mümtaz amcanın gidecek bir yeri yok ki. Hey Allah'ım ya. Kim bilir nerede şimdi? İnşallah başına bir şey gelmez.
Ben Mümtaz amcayı buldum, merak etme. Gayet iyi. Ama İstinye'de bir parkta. Bu akşam burada yatacağım diyor.
Ya kaç yaşında adam bu saatte o soğukta ne yapacak orada? Neden alıp onu bakım evine götürmediniz ki?
E, çok inatçı. Gelmeyeceğim diye tutturdu. Ben zaten biraz da onun için geldim. Bak Mümtaz amca seni sever. Belki sen konuşursan onu geri dönmeye ikna edebilirsin.
E tamam o zaman. E hemen gidip alalım.
Hadi gel.
Mümtaz amca, ne yapıyorsun sen burada? Hasta olacaksın. Hadi kalk gidelim.
Yok, yok kızım, ben böyle iyiyim. Kimseye yük olmadım bu yaşıma kadar.
Mümtaz amca, bak ben annemle konuştum. Bir daha böyle bir şey tekrarlanmayacak, tamam mı? Ben annemin adına senden özür diliyorum. Lütfen kabul et.
Mümtaz amca, bak senin orada bir sürü arkadaşın var. Onlar seni çok özlerler. Ben de çok özlerim. Hem sen yalnız değilsin ki. Hani beni kızın yerine koymuştun? Sen dönmezsen ben çok üzülürüm.
Ha?